B B Show başlasın. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Vallahi ben iyiyim. Öncelikle size saçlarımı göstermek istiyorum. Çünkü dün e, bu saçlarımı yaptım. Neydi? Saç sosisi miydi? Onu önermiştim. <laughs> Bakın bugünkü hali böyle. Ama neden böyle oldu bilmiyorum. <laughs> Daha önce ikinci gün daha güzel olmuştu. Bir de spreyledim yani. Hani şurası, şurayı falan birazcık şey yaptım. Kabarttım. Yani spreyle kabarttım. Şöyle yapıp sprey sıktım. <laughs> Öyle. Evet. Neyse. Şimdi e, kaçıncı gündeyiz? <laughs> Nilay Keçeci ile Diyetteyim serisinin tam on beş mi? on altı. on altıncı günündeyiz. Dün akşamla ilgili küçük bir bilgi paylaşımı yapmak istiyorum. Ben dün akşam çok acıktım. İnanılmaz. Hemen size anlatıyorum. Dün çocuğumu uyuturken saat kaç yani sekiz buçuk. Aman Allah'ım, kafamdan böyle tostlar. <laughs> Ne, ne, ne alaka tost hiç bilmiyorum yani. Hiç, çok da tükettiğim bir besin değil yani tost. Neyse tostlar, omletler, böyle dönerler falan. Aman Allah'ım nasıl bir şeyler geçiyordu kafamdan. Dedim ki dur. Dur dedim. on altıncı yani dün on beşte on beşinci güne kadar kaçamaksız tam uyumla gelmişsin. Bundan sonra bir tostu bir bilmem neydi. Bu saçma sapan bir şey için bu diyeti bozamazsın dedim. Sonra ne yapsam ne yapsam ne yapsam diye <laughs> düşündüm. Neyse çocuğum uyudu. Ben de aşırı yorgunum. Bir de dün fizik tedavi günümdü. Sonrasında işte çok yorgun oluyorum ve vücudumun dinlenmesine izin veriyor oluyorum genelde. Dedim ki en iyisi ben hiç bu yataktan kalkmayayım. Birazcık e, işlerim vardı telefonda, onları halledeyim ve sonra ben de burada uyuyayım. Öyle dedim. Zaten işte uyku hazırlıklarımı yapmıştım. E, dedim ki yoksa dedim tehlikeli yollara gireceksin. Hiç kalkma sen <laughs> yataktan en iyisi. Böyle şeyler oldu ya. Niye böyle bir şey oldu bilmiyorum. Ama sabah inanılmaz tok uyandım. Hep söylüyorum zaten, aç yatan tok uyanır. Tok yatan aç uyanır. Ters orantı var. Onun için sabahta zaten bu sabahta gördüğünüz videoda da söyledim. Yani aslında normalde bu hafta saat sekizde yapmam gerekiyorken kahvaltıları benimkiler onlara on buçuklara kadar uzuyor. Niye böyle oldu onu da bilmiyorum. Ama şöyle bir şey, o saate kadar acıkıyor musun diye sorarsanız hiç acıkmıyorum. Acıkmıyorum ama bir noktadan sonra artık onu yemem gerekiyor. Çünkü öğün saatlerim kaymış oluyor zaten. Mesela bugün on buçukta yedim. Şimdi ikinci öğünü kaçta yapacağım? Yani kaydı işte. Siz yapmayın <laughs> sekizde.
sekizde öğününüzü yapmış olun en iyisi. Çünkü ikinci öğün ona bakarak sanırım bu haftaki listede on iki yazıyordu. Onu da yazarım şey bölümüne. Şu anda tam bilmiyorum. Neyse, dün bir e, kitap sipariş vermiştim. Geldi. Canan Karatay'ın e, şöyle ne bunun adı? Bilimsel Gerçeklerle Kilo Vermenin A B C'si. Şimdi benim gerçekten bilgisine çok güvendiğim e, diyetisyenlerden biri de Canan Karatay'dır. Yani ne kadar e, söylediği şeyler tartışmalı olsa da, hala tartışılıyor olsa da bence gerçekten çok doğru bilgiler paylaşıyor. Ya ben kadını çok uzun zamandır takip ettiğim için kitabını alıp e, sizinle minik bilgiler köşesinde e, bu kitaptan bir birkaç bölüm paylaşmak istedim açıkçası. Bu arada dün kitabı okudum ben. Hemen <laughs> geldi, hemen okudum. Zaten öyle okunması çok zor bir kitap değil. Böyle bölüm bölüm ayırmışlar. Soru cevap şeklinde gidiyorlar. Ee, açıkçası çok diyet sürecinde çok önem verdiğim bir konu var benim. O da spor. Yani spordan ziyade spor salonuna gidip ağır sporlar yapmak falan değil ya da kardiyo yapmak değil ya da herkesin evinde yürüyüş bandı ol- olmayabilir, yürüyüş bandı da olmak zorunda değil. En basitinden internetten bir tane Leslie gibi bir şey açıyorsunuz. Ben hep Leslie örnek veriyorum. Çünkü ben onu sürekli deneyimleyip e, çok iyi sonuçlar aldığım için onu örnek veriyorum yani. Sonuçta deneyimlemediğim bir şey burada size öneremem. Ya da bir Leslie açıyorsunuz benim gibi, her akşam on bir bile olsa kırk beş dakika yapıyorsunuz. Şimdi e, kitap okurken spora denk geldim. Canan Karatay bu konuyla ilgili ne düşünüyormuş dedim. Okudum ve bir bölümünü alıp tabii ki hazırladım, yani açıp kitabı size okumak istemedim. Böyle birazcık e, şey yaptım. Önemli yerlerini aldım diyeyim. E, sizinle paylaşmak istedim. Evet. Şimdi soruya geçiyorum önce. Soru cevap şeklindeydi çünkü kitap dediğim gibi. Soru şu: yediklerimize dikkat edip sağlıklı besleniyorken, günlük işlerden dolayı zaten hareket halindeyken neden fiziksel aktivite olmadan sağlıklı yaşanmaz? Şimdi hemen Canan Karatay cevap veriyor. Düşük kan şekeri hedefine ulaşmak için, insülin direncini kırmak için her gün en az elli altmış dakika kesintisiz spor şarttır diyor. İnsülin direnci olduğunda biliyorsunuz ki kilo veremiyorsunuz. Onun için insülin direncini düşürmek için her gün, bakın hiç dememiş haftada üç, haftada beş. Her gün elli altmış dakika spor yapacaksınız. Fiziksel aktivite, aktivite azlığı, tembellik, uyuşukluk, hareketsizlik insülin direncinin başlamasına neden oluyor. İnsülin direnci de başlayınca oh diyetleri yapıyoruz, yapıyoruz, kilo veremiyoruz.
Düzenli fiziksel aktivite yaparken, aa burası çok güzel, beynimizde mutluluk hormonu salgılanıyor ve e, egzersiz sırasında da böbrek üstü bezinden adrenalin salgısı salgılanıyor. Bu iki hormon da egzersiz sonunda vücutta doğal olarak rahatlama, gevşeme ve uykuya neden oluyor. Yani egzersizi bitirdiğimizde doğal yollardan stresimizin azalmış olmasını bekliyoruz bu noktada. Bu yüzden diyet süresinde, e, diyet sürecinde fiziksel aktif, aktivite giderek arttırılmalı. Zaten ben bunu hep söylüyorum. Ben bu bilgiyi yani bilimsel olarak kanıtlanmış bir, bir bilgi olarak bilmiyordum ama şöyle bir şey var. Vücudumu dinlediğimde mesela diyetin ilk haftası detoks haftasıydı. Tamam, yapmadım. İkinci haftası başladım kırk beş dakikayla ama üçüncü haftası, yani bu hafta artık vücudum kırk beş dakikayla yetinemiyor. Daha fazlasını istiyor. Nedenini bilmiyorum mesela. Vücudun bunu şu anda neden istediğini bilmiyorum. Bunu açıklayamam ama kulak verdiğimde vücut spor istiyor ve vücut arttırılmış bir spor istiyor. Ne diyor? E, hatta hayat boyu sürecek biçimde arkadaşlarımız ve sevdiklerimizle birlikte spor planları yapmalıyız diyor. Şimdi arkadaşlarımız ve sevdiklerimizle spor planı yapalım demesinin amacı da hayat boyu sürsün diye, bir rutin haline gelebilsin diye bence. Toplu halde yürüyüşler yapabiliriz, dans partileri yapabiliriz, yüzme partileri yapabiliriz. Oh, çok eğlenceli <laughs> olur. Fiziksel aktivitelerimiz ancak düzenli ve devamlı şekilde yaşam biçimimiz haline gelirse faydalı olur. Aşırı kilolar verildikten sonra fiziksel aktiviteye devam edilmezse, yüksek glisemik indeksli besinler yenmeye devam edilirse ne olur? Verilen kilolar büyük bir oranda geri alınır. Zaten yani benim kendi hikayemde şöyle bir şey oluyordu. Üçüncü diyetisyenim de işte diyetisyenlere anlattığım <laughs> videoda. Ne kadar çok merak etmişsin sanki diyetisyenler olduğunu. <laughs> Neyse. Üçüncü e, diyetisyenimle verdiğim kiloları e, aslında duygusal açlık ortaya çıktıktan sonra geri aldım. Ee, işte ne oldu? Sporsuzluk, duygusal açlık, işte depresyondu, oydu, buydu, bir çukura düştüm, çıkamadım. Hop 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 her şeyleri, e, glisemik indeksi yüksek besinleri, hatta zehir olan paketli gıdaları yerken buldum kendimi. Neyse, Canan Karatay diyor ki diyet sürecinde spor olmazsa olmaz. Hatta bir tek diyet sürecinde değil, hayatınıza sporu adapte edin diyor, entegre edin diyor. Sporsuz diyor bir hayat düşünmeyin diyor. Yani dediğim gibi spordan kastı da hareket. Hani Şimdi bakalım bu hafta e, dün işte şeyim vardı, fizik tedavim, ama bugün on birde olsa on ikide olsa dostlarım o Leslie yapılacak. Kendim için söylüyorum. Size de tavsiyem bu tabii ki. Ee, ama Leslie'ye ekleyeceğim on dakikalık karın egzersizini ve bacak egzersizini bulmam gerekiyor. Onu iyi bir araştırmam gerekiyor. Önüme çıkan herhangi bir egzersiz yapmak istemiyorum. Daha önce bir tane karın egzersizi denemiştim. O çok iyiydi. Ee, onu tekrar bir bulayım. Eğer bugün de iyi hissedersem, iyi geldiğini hissedersem size de öneririm. Ee, bir de daha önce böyle bir sanırım şöyle bir challenge vardı. yirmi bir günde işte kaç santim bacak inceltme. Bunu bir kız yapıyordu ve gerçekten ben onu yirmi bir gün denemiştim. Çok iyi gelmişti. Çok iyi gelmişti. Dur onu da bulayım ben. Zaten o da on on beş dakika falan. Onu da Leslie'den sonra rutine eklediğimizde of bir, bir bacakta bir incelme yaşanıyor. Ben inanmamıştım yine. <laughs> İnanmamıştım ama selülit kremini de sürdüm. Bu arada bir şey diyeceğim. Bence selülit kremi de gerçekten bacağı inceltiyor. Hem selülitlerle savaşıyor, bir yandan da bacağın incelmesine yardımcı oluyor. Tabii ki sporla birlikte desteklendiğinde. Neyse, ben ne yapmıştım size şöyle bir rutinimi söyleyeyim. Ee, tabii önceki üçüncü diyetisyenle çıktığım yoldaki spor rutinimdi bu. Önce Leslie'yi yapıyordum. Aa, öncesinde selülit kremini sürüyordum. Sonra Leslie hazırlıkları, Leslie'ye başlıyordum. kırk beş dakika bitiyordu. Hiç ara vermeden hemen bu bacak incelten yirmi bir günlük challenge'ı yapmaya başlıyordum. O da on on beş dakika sürüyordu. Sonra eğer halim varsa ve vücudum gerçekten birazcık daha spor istiyorsa on dakikada işte kas, kaslanın mı, kaslarınız olsun mu yine yirmi bir günlük. Öyle de başka birinin yaptığı bir challenge'tı bu. Onu da ekliyordum rutinime. Of, ama en çok bu söylediğim spor rutininde bacak incelmesini gördüm. O, o gerçekten inanılmazdı. Zaten o kız da e, başlamadan önce bacağını mezureyle ölçüyordu, üst kısmını. Sonra e, yirmi bir gün sonrasını da aynı videoya koymuştu. İşte çekmiş koymuştu. O zaman ölçüyordu. Gerçekten altı santim falan incelmişti. Çok iyi. Çok iyi. Bunu da dediğim gibi selülit kremiyle destekleyince of, harika bir şey oluyor. Sonuçlar süper oluyor. Ben o zaman bugün selülit kremiyle birlikte bu spor rutinini e, diyete entegre etmeye karar verdim dostlarım. Vallahi size de öneriyorum. Hiç zamanım yok demeyin bana. Benim de gerçekten hiç zamanım yok. Ama ne yapıyorum işte? Ne yapıyorum? Gece on bir bile <laughs> olsa o sporu yapıyorum. Çünkü biliyorum ki sporsuz yağdan kilo vermek zor yani. İmkansız değil ama süreç o zaman yavaş gidiyor. Anlatabildim mi? Ben hedefe bir an önce ulaşmak istiyorum. O yüzden spor şart, spor şart. Bir de sarkma olmasını gerçekten istemiyorum. Çünkü bu süreçte çok yanlış diyetisyenlerle çalıştım. Yanlış listeler uygulamış oldum. Yani vücudum aslında artık yeter dedi bana. Yani çok denedim, yanıldım. Ee, O yüzden böyle bir şeyle, yani risksiz gitmek istiyorum açıkçası. Sarkma olsun asla istemiyorum. Suyumu ve sporumu aksatmıyorum. Lütfen, lütfen, lütfen siz de aksatmayın. Sarkma yaşamayalım. Yani incecik girelim şu yaza, incecik girelim, selülitsiz girelim. Bütün her şeylerimiz, vücudumuz toparlanmış olsun. Evet, bakayım. Minik bilgiler kısmımız bugünlük bu kadardı. Dünkü açlığımın nedenini bilmiyorum. Sizin diyet süreçleriniz nasıl gidiyor? Yorumlarda sizinle buluşmayı her videomda söylüyorum çünkü gerçekten çok seviyorum. Yorumlarda benimle buluşun. Orada konuşalım, sohbet edelim. Sizin diyetleriniz nasıl gidiyor? Söyleyin bana. Spor yapıyor musunuz? Ee, sizde acıkmalar oluyor mu ya? Ben dün niye acıktım? Fikriniz var mı? <laughs> Yani fikri olan da yazsın bana. Sizce niye acıktım? Bilmiyorum. Artık on altı gün ya da on beş gün sonra hani böyle canım bir şeyler mi istedi acaba? Ya da duygusal açlık mıydı? Duygusal açlık mı kapıyı çaldı ama içeri giremedi çünkü fiziksel olarak toktum. Acaba bu mu? Bu muydu dün yaşadığım? Ay bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum ama kazasız belasız hemen uyuyup o günü bitirip <laughs> kaçamak tehlikesini atlattığım için çok mutluyum. Bir şey diyeceğim, siz de böyle yapabilirsiniz. Yani direkt kendinizi oyalayabilirsiniz. Ben uyuma şeyini seçtim çünkü zaten bedenim çok yorgundu ve uykuya ihtiyacı vardı. Ama sizin o anda yapmanız gereken işleriniz varsa ya da uykunuz yoksa kendinizi oyalayacak bir şeyler bulabilirsiniz. Mesela o gün işte canınız bir şeyler çekti, börekler, pastalar falan geçiyor gözünüzün önünden. Hemen şak bir spor yapın. Bitti, dağıldı zaten. Mutluluk hormonunu salgıladınız. Ee, rahatlama hormonunu salgıladınız. Daha ne olsun? Sonra da duşa girdiniz. Zaten gün gece bitti. Börekti, çörekti. Düşünecek haliniz kalmıyor ki o spordan <laughs> sonra. Neyse, bu da iyi bir yöntem. Tabii ben dün spor yapamadığım için hemen şak diye uyudum. Paylaşalım. Birbirimizi motive etmeyi unutmayalım. Yaza incecik gireceğiz. Unutmayın, bunu yapabiliriz. Bakın kaçıncı güne geldim. Kaçamaksız tam uyum devam ediyorum. Demek ki neymiş? Bunu yapabilirmişiz. Bunu ben yapıyorsam bir şey diyeceğim, herkes yapabilir. Yani kesinlikle ben diyet sürecine aslında zor uyum sağlayan bir insanım. Ben bile uyum sağladıysam hepiniz uyarsınız. Sadece her şeylere dikkat edelim. Verdiğimiz bilgileri dikkate alalım. Bilgiler küçük ama etkileri büyük. Sizleri seviyorum. Birinci öğünde görüşürüz.
Evet, herkese birinci öğünümüzden merhaba. Ne yiyorum? Hemen bir bakalım. iki kara buğday ekmeği, iki ta-, iki yemek kaşığı da lor peyniri. Lor peyniri yerine iki dilim peynir de tercih edebilirdim ama, e, bunu tercih ettim. Lor peynirini seviyorum <laughs> artık biliyorsunuz. Bir de ekmeğin üzerine daha kolay sürülebiliyor. O yüzden daha çok hoşuma gidiyor. Bu şekilde sürüp tüketiyorum. E, normalde saat sekizde yemem gerekiyordu ama gerçekten bugün çok geç kaldım. Saat on buçuk falan. Bütün öğünlerim kayacak ama ne yapalım. Öyle. O zaman herkese afiyet olsun. Herkese ikinci öğünden merhaba. Nasılsınız? Nasıl gidiyor diyetler? Ee, bakalım ben ikinci öğünümde neler yiyorum. üç adet köftem var. İçinde tabii ki de sumam, isotum, nanem ve kekiğim var. Ee, başka bir şey kullanmadım. Izgara köfte gibi pişirdim. Ee, toplamda yüz gram oluyor. Ve bir tane kremasız çorbam var. Bu çorba da ıspanak çorbası. Üzerine yine birazcık sumak serptim ama benimki bir değişik <laughs> oldu ya. Yapamadım sanki. İçerisine hiç soğan muğan da koymadım. Çok acelem vardı. Ispanakları <laughs> haşlar gibi haşladım. Sonra da blenderdan geçirdim. Böyle bir şey yaptım. Yani normal zamanda sanırım tercih edeceğim bir çorba olmaz. Öyle diyeyim. Ama işte, e, dünden biraz vardı. Onu içeyim dedim. Ne de olsa sağlık ve vitamin deposu. Neyse öyle. Şimdi saatle ilgili bilgi vereyim. Normalde bu öğünün on ikide yeniyor olması gerekiyordu. Ancak ben şu anda, e, on dörtte tüketiyorum bunu. E, çünkü sabah öğünüm kayınca öğlen öğünüm de kaymış oldu. Siz tabii kaydırmayın. Saat on ikide tüketin. <laughs> O zaman herkese afiyet olsun. Evet, üçüncü öğünden herkese merhaba. Listemde bugün bir orta boy meyve vardı. Ben yine armutu tercih ettim. Yani benim armutum yine küçük boy ama artık neyse yapacak bir şey yok. <laughs> Bugün de bu haftada böyle olsun. Ee, ne yaptım? Armutu rendeleyip üzerine tabii ki de kan şekerimi dengelesin diye tarçın serptim. Öyle, şimdi bunu tüketeceğim. Ama listede yani tarçın serpin falan demiyordu. Onu ben kendi kafama göre serpiyorum. Tabii ki hiçbir zararı yok. Zararından ziyade yararları çok. Bunu bir videomda da anlatmıştım. Neyse öyle. O zaman afiyet olsun. Evet, akşam öğünümüzden herkese merhaba. Ne yiyorum hemen bir bakalım. E, listede yazan yedi sekiz yemek kaşığı tencere yemeği, e, ve yanında az yağlı bir salata ya da dört yemek kaşığı yoğurt. Ben ne yaptım, ne yiyorum? yedi sekiz yemek kaşığı ıspanak yemeği yaptım. O kadar çok ıspanağım vardı ki ıspanağın çorbasını, yemeğini, her türlü bir şeyini yaptım. Neyse ama gerçekten çok seviyorum ben ıspanağı. Zaten çok yararlı. Ee, öyle yanına da dört yemek kaşığı tabii ki yoğurt tercih ettim. Üzerine de tabii ki ve de tabii ki baharat serptim. Artık tahmin edersiniz ki sumak. <laughs> Öyle.
O zaman afiyet olsun. Aa, akşam Leslie'de görüşürüz. Geldim, hazırlıklarımı yaptım ve şimdi Leslie'ye başlıyorum. Bu arada e, selülit kremini sürdüm. Bugün itibariyle başlıyorum ona da. Rutinime e, ekledim onu da. Hmm, size spordan sonra zaten iyi geceler diyeceğim. O zaman selülit kremini de gösteririm. Evet, şimdi biraz yorgunum ama eminim ki hmm, Leslie bittikten sonra çok daha iyi hissedeceğim kendimi. Sporlar yapılsın. Sporlar şart. Bu bir spor hatırlatma videosudur. <laughs> Videonun parçasıdır daha doğrusu. Neyse. Hadi o zaman görüşürüz. Evet dostlarım, haklı gururumu göstermeye geldim. Vallahi Leslie bitti ama ben de bittim. Çok yoruldum ya. Hep söylüyorum ama gerçekten Leslie bu saate kalınca ekstra bir yorgunluk oluyor. Evet neyse, söz verdiğim gibi sizlere selülit kremini getirdim. Şu. Çok iyi. Ben bugün itibariyle başlamış bulunuyorum. Bakalım yirmi yirmi bir gün sonra neler değişmiş olacak. <laughs> Yani bunu gerçekten çok memnun kaldım. Her uyguladığımda, her kullandığım sürede gerçekten şak diye etkisini gördüm. Şimdi bakalım, genelde böyle iki haftada, üç haftada falan değişimleri görüyor oluyorsunuz. Ee, şimdi bir deneyeceğim, bakacağım ne zaman göreceğim etkisini. Onu da paylaşırım sizinle. Ama dediğim gibi incecik sürülmesi gerekiyor. Yoksa cayır cayır, cayır cayır yanıyor hem de saatlerce. <laughs> Neyse, siz bir bakın, araştırın. Yorumları okuyun. Yorumlar çok iyi. Gerçekten. O zaman ben duş, sonra da güzel bir uykuya koşuyorum. Yarın görüşürüz.